Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda straforlarımızı kesmiştik, straforlarımızı hazırlamıştık. Bugün o straforları arıya vermiştik daha önceden. Bugün o verdiğimiz arıyı kontrol edeceğiz ve straforlarımızı göstereceğiz size. Kestiğimiz straforlar burada. Burada zayıf bir kolonimiz var. Onu açıp bakacağız. Bugün ocağın 16'sı. Bakalım straforların faydası olmuş mu? Şöyle 4 çıta, 3 çıta bir arımız. Körümüzü, dumanımızı veriyoruz. Arkadaşlar bu keki ben kendim yaptırıyorum. Bir çuval şekere 10 kilo bal katarak yaptırıyorum. Bir adet de maya. İçi ballı olduğu için yumuşak oluyor. Yumuşak olduğu için arı bunu ne kadar hava soğuk olsa da yiyebiliyor. En azından bal stoğunu bu şekilde gidermiş oluyor. Arkadaşlar buna bal katmadığımız zaman sert olduğu için arı fazla yiyemiyor. Aklınızda olsun. Şöyle bakalım ilk çıtamıza. Kek ballı olduğu için bunlara biraz bal serpmiş. Şöyle kemerlerimizde de bal var. Çok aşırı balı yok ama arımızın. En azından balı az olduğu için kek veriyoruz. Arkadaşlar kek vermesek biz bu arımıza, bu arımız açlıktan kış çıkamaz, ölür. O yüzden kekini ihmal etmiyoruz. Amacımız arıya şeker verip bal üretmek değil. Amacımız arımız hayatta kalsın. Kışı sağlıklı bir şekilde geçirsin. Arkadaşlar geçen videomuzda, geçen sefer baktığımızda straforları koyduğumuzda hiç arımızda kurt yoktu. Straforları koyduk. Arımız kurta başlamış. Ocağın 16'sı bugün. Ana arımız burada. Gösterebiliyor muyuz? Ana arımızı, kraliçemizi. Yavrularımızı atmış buraya. Hatta sirkeliyor. Şu kenarlarda açıklar varımız, sirkelerimiz var. Şu sirkeleri gösterebilir miyiz? Şöyle. Görünüyor mu tam bilmiyorum arkadaşlar ama kurtlarımız var burada. Şöyle göstereyim. Yavrulamış arımız. Bu son peteğimiz. Son peteğimizde çok fazla bal yok ama yine idare eder. En azından kek olduğu için kafamız rahat.
Arkadaşlar, kışın kekinizi ihmal etmeyin arınızdan. Yoksa bal stoku bitebilir. Mesela soğuk bölgelerde bal donabilir, arı tüketemeyebilir. En azından keki olduğu zaman arınızın içinde arınız aç kalmayacak diye düşündüm. Şöyle straforumuzu tekrardan yanaştıralım. Arkadaşlar, kimi arıcı arkadaşlarımız sera naylon kullanıyor. Kimisi kovan örtüsü kullanıyor. Ama biz çuval kullanıyoruz. Şeker çuvalı. Bize bu daha uygun geldiği için bunu kullanıyoruz. Üstüne de straforumuzu koyuyoruz. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.